Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Siz ve sevdiklerinize, kendime ve sevdiklerime sağlık, sağlık dileyerek başlıyorum. Gene geçenki gibi böyle telefonda mı bir problem oluyor, ne oluyor ya da size bunları söylememi mi istemiyor aklınızdaki kişi? Tekrar bir kere daha olmuştu. Açılımı yaptım, bitirdim. Hiç ses gitmemiş, ulaşmamış. İyi ki kartları toplamadım çünkü niyeti yapmıştım. Yani niyetler alarak sorular sormuştum. Aynı yerden devam ediyorum. O yüzden canlarım şöyle sormuştum. Aklımdaki kişi tekrar bir araya gelebilmemiz için, sana inanabilmem, güvenebilmem için gerekli adımları atacak mısın, çaba gösterecek misin demiştim. Kim için demiştik? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak demiştim. Tüm açılımlarım biliyorsunuz ki beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlar adına zamansız zamana ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları o an için alıyoruz. Dedik ki aklımdaki kişi tekrar bir araya gelebilmemiz ve sana güvenebilmem için yeterli adımları atacak mısın, çaba gösterecek misin dedim ve ilk kartımız şöyle gelmişti. Tekrar baştan Kupa Şövalyesi geldi ama arkadaşlar ters geldi. Şimdi bunu çoğu arkadaşlar çeviriyorlar. Aa evet diyorlar. Olmaz arkadaşlar. Ben de bağıra bağıra diyorum ki kart ters geliyorsa ters, düz geliyorsa düz yorumlanacak. Yani burada diyor ki ben senin beyaz atlı prensin, sen de benim prensesim gibi bir duygular taşıyorduk ama şu an ben aynı duyguların kendimde de sende de olup olmadığını sorguluyorum. Ve tekrar bende de senin sorduğunun aynı soruyu ben de kendi kendime ve sana soruyorum kendi kendime. Olabilecek miyiz? Çünkü bu durum ilişkinizin içinde belirli bir süre geçmiş, artık zurnanın zırt dediği yere gelmiş bir durum gözüküyor. Size evet sorduğumuz, söylediğimiz gibi emek vermeli, çaba göstermeli ve net olması gerektiğini biliyor. Çünkü diyor ki sen artık kararlısın, ben bunu anlıyorum. Önceki o C demelerim, canım gülüm demelerimin sökmeyeceğini, tam anlamıyla senin istediğin gibi gelmezsem evet bu işin biteceğinin farkındayım. Ha gene <laughs> kupa dokuzlusu gene ters gelmiş bir kart. Böyle okunur arkadaşlar, böyle çevirip okunmaz. Yani diyor ki şu an pek böyle duygularımı göstermek, yani hani ya ben de sensiz olamıyorum, evet anladım demek pek de işime gelmiyor. Biraz gururumu da zedeliyor. Çünkü yani senin görmezden geldiğinin farkındayım ve kendini korumaya aldığının da farkındayım diyor.
Ve arkadaşlar gene hem tarot dersi veriyor gibi oluyorum hem de örneklerle. Kupa şövalyesi küçük adımlardır bu. Küçük daha az enerjilerdir. Kupa şövalyesi düz gelseydi gene ufak ufak yaklaşmaya çalışacak diyecektik. Hayır, ufak adımların, ufak yaklaşımların artık sana hiç etki etmeyeceğinin farkındayım. Çünkü sen güven istiyorsun, netlik istiyorsun. Bunu biliyorum, bana geçti bu hissiyatın diyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer kartları da seçmiştim. Peki ne yapacaksın en yakın süreçte dedim. O da dedi ki arkadaşlar niye bu ikidir böyle, geçenlerde de bir kere olmuştu. Alıyor, çekiyorum. <laughs> Duymanızı istemiyor demek ki. Ne yapacaksın en yakın süreçte? Yani hani sende de bitti, bende de bitti diyorsun da senin asıl niyetin ne? Dök bakayım kendini. Diyor ki ya kavuşmak istiyorum. Özledim seni. Kavuşmak istiyorum. Ve bu özlemim, arzulamam böyle artık yani sarılıp koklamak istiyorum seni. Fakat belli etmemeye çalışıyorum. Biraz gurur yapıyorum, biraz da strateji yapıyorum. Çünkü evet daha evvel böyle ufak tefek gönlünü alırdım, sen dönerdin. Sen bana dayanamazdın. <coughs> Ama şimdi sökmüyor. Ben de o yüzden biraz ölü taklidi yapıyorum. Hani ne yapayım ya, olmazsa da olmasın gibi davranıyorum. Ama öyle değil. Öyle değil. Sen benim ailemsin. Seninle aile olmak istiyorum. Aile birliği içindeyseniz de, yani bir evlilik hayatı ya da evlilik bir gibi uzun süreli beraberlik derse yaşadıysanız onu tekrar toparlamak istiyorum ya da aile olmak istiyorum. Yani böyle zaten gelmezsem evet seni tamamen kaybedeceğimi, tamamen biteceğini biliyorum. Çünkü yüreğini avuçlarının içine almışsın. Evet hüzünlüsün, üzgünsün ama bu aşkı, bu sevgiyi tamamen bitirme kararı da aldığını hissediyorum diyor ve gerçekten arkadaşlar bunu ben de sizde hissediyorum. Evet üzüleceğim. Evet seni seviyorum. Ama bu sefer kesinlikle tekrar kendime bu ızdırabı, bu üzüntüyü yaşatmayacağım. Ya benim dediğim gibi olacak ya da hiç olmayacak, seni tarihe gömeceğim diyorsunuz. İyi de yapıyorsunuz. Şimdi diyor ki beklentilerinin farkındayım. Farkındayım da yani nasıl yapacağım? Çok böyle bir şeylere de alışık değilim. Hani ben de egoluyum ya. Bir de seni daha evvel ufak tefek canım dedim, gülüm dedim. İşte yani oluyordu. Neden olmuyor? Yani korkuyorum.
Beceremeyecek miyim, yapamayacak mıyım bu sefer diye korkuyorum. Bir de çevremin etkisinde de kalıyorum. Yani seni tanıyıp sana hak verenler de var, bana kızanlar da var. Bir de tekrardan sana adım attığımda eleştirecek kişiler de var diyor. Kafam allak bullak. Ne yapacağım, nasıl edeceğim bilemiyorum. Yüreğim, kalbim, beynim istiyor da bunu bu sefer öyle bir duvar çıkardın ki karşıma ve netsin ki netsiniz, bunu ben de görüyorum. Cinnet geçiriyor deriz ya bizde Karadeniz'de öyle denir. Öfke patlaması yaşıyor. Çünkü size karşı ileri derecede bir ihtiras, özlem duyuyor. Sizinle uyumlandığını, sizinle dengelendiğini, hayatındaki kişinin siz olması gerektiğini çok iyi anladığını söylüyor. Ama ne olsa olsa da diyor, yani hani beni de çok böyle artık madara etmeden ya da bana göre değil, hani böyle her istediğini onaylamak ya da en ufak bir kaytarmamda kıyametler kopup yani hayatımdan gideceğini ve bu sefer farklı şekilde senin de farklı tepkilerin olacağını bildiğim için ne yapabileceğimi, ne yapacağımı şaşırmış bir haldeyim diyor. Sıkışmış kalmış. Peki aklınızdaki kişi, ben biliyorsunuz bu kartlarla eril dişil konuşturmayı çok seviyorum. Şöyle diyoruz bakalım, şöyle şöyle, evet. Aklınızdaki kişi dişil enerjisi, bunları düşünen aklınızdaki kişi dişil enerjisi ne söylüyor, kalbi, beyni ne yapacak bize ifade etsin. İçindeki yapmak istediği, söylemek istediği en gerçek duyguyu ve düşünceyi diyorum. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım için. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise en gerçek duygunu, düşüncesini, söylemek istediğini ifade etsin. Bakalım ne diyecek dişilse. Şöyle dedi arkadaşlar, bana şimdi şu anda gelirsen kapım sana açık. Şimdi diyor ki hani ben de senin gelmeni bekliyorum. Senin de böyle düşündüğünü biliyorum. Yani sonları yaşadığımızın farkındayım, bir şeyler yapmalıyım diyor. Aklınızdaki kişi eril enerji ise peki O ne yapacak, ne düşünüyor, ne söylemek istiyor? Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarımın niyetine çekiyorum. Aklınızdaki erilse ne diyor? Sen benim çocukluğum, sen benim gençliğim, sen benim tertemiz yanım ve masumiyetimsin diyor aklınızdaki kişi erilse. Yani bu tarafta aklınızdaki kişi dişilse diyor ki sen netsin. Evet, bana senin kapın açık, benimki de sana açık ama net olmam gerektiğinin farkındayım diyor. Erilse de diyor ki yani bugüne kadar sanki tek sevdiğim tek kişi sensin, ne yapmalıyım diye tutuşmuş. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Sizi seviyorum.